Kreuzberg'teyiz. Bakalım burada yaşayan Türkler hangi telefonu kullanıyor? Olay çıktı lan.
Genellikle iPhone kullanıyorlar. Yani Bende de aynısı var.
sende ne var sende? Diyorsun ki burada Apple kazanır.
Yani Apple kazanıyor burada.
Sende ne var abi?
on altı Pro Max.
Hepimizde iPhone var.
Hangi model?
on altı.
Hangi telefonu kullanıyorsun?
iPhone.
Model?
Ee, on iki A Plus olması lazım.
on iki A Plus. Öyle bir model on iki A yoktur ya. Ama tavsiye ediyor musun?
Tabii canım, güzel telefon.
Samsung kullanıyoruz abi. Gayet memnunuz. S yirmi. Tavsiye ederim tabii canım. Samsung gibi telefon mu?
Sen abi?
Ben iPhone kullanıyorum. on üç. S memnunum, telefonumdan memnunum.
Abi selam, Türk müsünüz ya? Hangi telefonu kullanıyorsun ve memnun musun?
İlk önce iPhone kullanıyordum. Şimdi Samsung'a döndüm.
Hangi model?
Vallahi A bir bana yetiyor. WhatsApp, alo alo. Fazla teknolojiyle uğraşmak istemem.
iPhone kullanıyorum.
Model?
on dört işimi görüyor.
Vallahi teknoloji artık Türkiye'de daha yüksek buradan benim gördüğüm kadar.
Yapma ya.
Öyle mi? Sen hangi telefonu kullanıyorsun abi?
Ben Samsung kullanıyorum. S bilmem beş mi altı mı onlar. Önemli olan telefon etmem, WhatsApp'ın olması, Evet.
Sevdiklerinle konuşmak. Hangi telefonu kullanıyorsun? Memnun musun?
Samsung kullanıyorum, memnunum. S yirmi üç Ultra.
iPhone kullanıyorum. on altı Pro Max.
Memnun musun?
Memnunum. Ee, yeni sürüm geldiği için kasıyor falan ama memnunum yani onun dışında. Tavsiye eder miyim? Çok pahalı, etmiyorum.
<laughs>
iPhone on beş oluyor herhalde değil mi bu? on beş aynen.
Düz on beş mi Pro'yu mu?
Normal düz.
Normal düz. Memnun musun? Tavsiye eder misin?
Memnunum aynen, tavsiye ederim.
Eyvallah. Nasıl gidiyor işler? Her şey yolunda mı?
Çok şükür. <laughs> Her şey yolunda.
iPhone on beş memnunum.
Tavsiye eder misin?
Ederim.
Genelde iPhone kullanıyor burada Türkler. Neden sence?
Çok basit kullanışı.
En doğru cevaplardan birisi de bu. Hangi telefonu kullanıyorsun ve memnun musun?
iPhone, Samsung.
iPhone, Samsung. İkisi de birden. E, modeller neler?
Yeni model.
iPhone on beş Pro kullanıyorum. Memnunum. Yani iPhone'da bir...
Tavsiye edersin yani.
Kesinlikle.
Vallahi iPhone on altı Pro Max kullanıyoruz. Tavsiye ederim herkese.
En sevdiğin özelliği?
Üzerimize banka kartı taşımamıza gerek yok. Yani telefondan gene verebiliyoruz.
Türkiye'de olmayan Apple Pay mesela değil mi? Sen ne kullanıyorsun abi?
iPhone kullanıyorum, sevmiyorum onu.
Hangi model?
on altı. Ama ben Samsung iPhone'dan daha iyi buluyorum çünkü.
Abi sen katılmak ister misin? Var mı düşüncen?
Benim vallahi ben teknolojiden anlamıyorum.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Eyvallah.
Ama Samsung kullanıyorum. iPhone'a bir kere bir kuruş para vermem. A elli altı yeni aldım daha. zaten.
İşini görüyor ya.
Yani işimi görüyor.
Eyvallah.
Ama marka olarak Samsung'u tercih ederim.
Size Tavsiye ederim, Azerbaycan'a gelin. İnsanlar nasıldı? Böyle şeylerden yaparım. Telefon da boş ver. Büyüğün var, sabah yok, yarın yok.
Hangi telefonu kullanıyorsun ve memnun musun?
iPhone on beş memnunum.
Samsung kullanıyorum, memnunum. S yirmi dört. Telefon geldiği zaman he diyorum, hı diyorum, bitti.
Alo. Eyvallah.
Onun dışında ne yapayım?